Selam tatlım, Tarot TV hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar aşk açılımı yapıyorum. İlk burcumuz siz sevgili koçlar. Bakalım koçların aşkla ilgili duygu, durum, düşünceleri, olasılıkları, yaşaması mümkün olan şeyler neler? Buna bakacağız. Umuyorum güzel şeyler çıksın koçlarla ilgili. Bakalım. Şimdi bir kısım koçlar için şunu söylüyor. Diyor ki hayatım bir karar vereceksin ama bu kararı verirken çok karmaşıksın. Kafanda bir ton soru işareti var. Bu barışıp barışmamayla alakalı bir şey. Hani barışsam mı barışmasam mı? Daha önce tecrübe etmiş olduğum bir durum. Acaba aynısını tekrar yaşar mıyım diyen bir kısım koçlar var. Çünkü bunlar çok sınanmışlar. Muhtemelen alkolle sınanmış olabilirler ve çok veya çok böyle ikiyüzlülükle sınanmış olabilirler. Şunu söylüyor sana. Diyor ki hayatım sen diyor tecrübe ettin. Vereceksin karar. Evet okey. Yalnız diyor şunu unutmadan kararını ver. Hani ben sınandım sınanacağım kadar. Şimdi artık daha bu saatten sonra bir şey olmaz. Düzelir, rayına girer gibi bir karar, bir şey, bir düşüncen diyor olmasın. Çünkü yeni sınavlar, yeni sınanmalar seni bekliyor diyor. Yapacağın seçim içinde şunu çok net söyleyebilirim. Yapacağın seçimden geri dönüşün olmayacak. Seçimini yapacaksın ve sabit bir şekilde orada kalacak. Evet. Hani en azından belli bir sürece ama belli bir sürece yani bir daha böyle hani çok büyük bir şey olmadığı sürece bir daha o seçim sabitliğini yitirmeyecek diyebilirim. Olumluysa da olumsuzsa da. Bu tamamen sana kalmış diyor çünkü. Evet, bir kısım koçlar içinde şunu söylüyor. Ha, bunlar ayrılmış. Bir geçiş yapmış. Halbuki birbirlerini de çok seviyorlarmış. Koç da partneri de. Nasıl olduysa bunlar bir yıkım yaşamışlar. Çünkü koç demiş ki ben kendimden çok ödün verdim. Çok böyle nasıl söyleyeyim? Hani benim yeri geldi kendi kararımdan vazgeçtim. Senin kararını destekledim. Kendi isteklerimden vazgeçtim. Senin isteklerine okey dedim. Hani senin için çabaladım ben demiş koç. Seviyorum, ediyorum diye çok ödün verdim. Ama baktım ki karşılığı yok demiş. Fakat burada şöyle bir şey çıkıyor. Diyor ki evet ne kadar bunu söylersen söyle. Bunlar belli bir süre ayrı kalacaklar. Şu anki pozisyonları ayrılmış oldukları dönemde olabilir ama bir başlatma yaşayacaksın tatlım tekrar. Ama şunu da söylüyor kart. Diyor ki evet bir başlatma yaşayacaksın ama bunun da pek olumlu olduğunu söyleyemem. Yani hali hazırda o bırakmış olduğun durumdan çok değişik bir durumla karşı karşıya kalmayacaksın diyor kart. Yani eğer öyle bir umudun varsa hani değişmiştir etmiştir diye öyle düşünme diyor.
Evet, bir kısım koçlar içinde şunu söylüyor. Diyor ki ben bunlar tamamen şu. İlişkilerinde olmak istedikleri yerde değiller. Ve bundan dolayı üzüntü duyuyorlar. Her an bir ayrılık kararı alabilirler. Yani ben bunu istemiyorum. Evet seviyorum, ediyorum ama benim istediğim ilişki bu değil. Hani ve bu durumdan ben üzüntü duyuyorum diyor koç. O yüzden böyle çok yakındır yıkımla ilgili bir karar verme olasılığı ve bunun ilanını verme olasılığı çok yakın. Burada tamamen böyle ilişkiden beklediğini alamayan koçlara sesleniyor. O yüzden hani oradaki koçun bitirimi bir daha böyle geri dönüş olacak bir bitirim olarak gözükmüyor açıkçası. Çünkü tamamen kendi bilinciyle giden bir kısım koçlar var. Çünkü ilişkiden istediklerini alamamışlar. Evet sevgili koç, bakalım koçların aşk hayatlarında ne gibi olasılıkları var. Şimdi bir kısım koçlar için şunu söylüyor. Diyor ki hayatım sen diyor sessiz kaldın ilişkinde. Bunların sessiz kalmasını sağlayan da biri olmuş ama. Şey gibi böyle destekleyen, bunlar ayrılmışlar ve bunları destekleyen, bu ayrılığı destekleyen kardeş ya da kardeş gibi görülen biri olmuş. Hani senin için iyi değildi, iyi biri değildi veya işte senin biraz yalnız kalman gerekiyor gibi koçu destekleyen birileri olmuş. Fakat yani burada bir karar verileceğinden bahsediyor. Kalben istenilen bir karar ama çok karışık çünkü orada bir hacı hoca işi var. Hacı hoca enerjisi var. Yani burada şimdi kardeş ya da kardeş gibi gördüğünüz birinin böyle bir şey yapma olasılığını düşünmek istemiyorum. Ama bir şekilde böyle durumla alakalı size okey verip sizi böyle ayrılıkla ilgili böyle telkin eden, evet böyle olması daha iyiydi diyen kişinin bildiği bir şey var diyor. Yani bir hacı hoca işiyle sanki böyle bir ilişkinin bitmesine çanak tutuluyormuş gibi bir durum söz konusu, orada dikkat edin. Hani kalben istenilen bir karar verilme olasılığı var ama onu da erteliyor. O hacı hoca işinden dolayı erteleniyor bu arada. Bir kısım koçlar için de şunu söylüyor. Hayatım diyor sen bir adamla tanıştın veya tanışacaksın. Bu iş yeri bazlı bir ilişkiden bahsediyor. Hatta tanıştın ya da tanışacaksın değil. Bunlar büyük olasılıkla bir beraberliğin içine adım atmak üzere veya atmışlar.
Çünkü koç şunu söylüyor. Ben çok sadık ve sadakatli davranacağım. Aynı tutum acaba karşı tarafta olacak mı? Benim hani şöyle söyleyeyim, hani deriz ya işte ben bu adamı çok sevdim, işte içim kaynadı bir şekilde, ben bundan çok etkileniyorum, çok hoşlanıyorum. Eğer bu benim hayatımda olursa ben hani kimseyle daha işim olmaz benim dersin ya. Burada koç bunu söylüyor ama koçun ekstra böyle bir sıkıntısı var. Yani adam bazlı, adamla alakalı düşüncelerinde acaba mı, olur mu, olmaz mı? Hani ben böyle davranacağım ama o nasıl yapacak diye. Sana şunu söylüyor tatlım, diyor ki hani bu adam o adam değil. Senin bu kadar sadık kalabileceğin, sadakatli davranabileceğin bir adam değil. Eğer bu şekilde davranırsan, işe bu şekilde böyle ciddi bakarsan üzülürsün diyor. O yüzden bunu yapmamanı tavsiye ediyor. Yapanlara da geçmiş olsun tabii. Bir kısım koçlar için de şunu söylüyor. Bunlar çok, bak koçların olgun kadınlarına sesleniyor. Diyor ki hayatım yeni bir başlangıç yapacaksın bir adamla. Adam öyle bir adam ki adam şunu söylüyor. Yani benim olmak istediğim yer şu an olduğum yer değil. Benim olmak istediğim yer senin yanın. Bunlar çünkü daha önce beraberlermiş, ayrılmışlar, tekrar barışacaklar. Adam böyle ayrılığı o kadar verimsiz görüyor ki ya diyor nasıl, ne alaka, biz niye yan yana değiliz? Hani benim olmak istediğim yer burası değil ki, ben seni cinsel anlamda da çok istiyorum. Yeter diyor. Bunlar biraz ayrılalı olmuş, tamam mı? Örnek veriyorum 5-6 ay kadar falan. Muhtemelen öyle olmuş olabilir. 3 ay 6 ay arası. Çünkü adam artık böyle ben özlüyorum. Burası benim yerim değil. Benim yerim senin yanın ve ben geleceğim diyor. Çok net. Evet tatlım. Sevgili koç. Sizin için çıkanlar bu kadardı hayatım. Bir sonraki videoda görüşmek ve buluşmak dileğiyle diyorum. Şimdilik hoşça kalın.